Herkese merhabalar. Yepyeni bir konuyla beraberiz Tonguç Öğrenmenim. Cebirsel ifadeler konumuzla beraberiz. Cebirsel ifadeler altıncı sınıfta göreceğimiz yepyeni bir konu. Burada cebirsel ifadelerin ne demek olduğunu, cebirsel ifadelerde modellemeyi öğreneceğiz. Ve bunu yaparken planlı ve programlı bir şekilde ilerliyoruz biliyorsun. Ve beşten altıya hazırlık kitimizi kullanıyoruz. Burada hemen sana bu konuyu işledikten sonra tekrarını yapabileceğin sayfaları göstermek istiyorum. sıfırdan altıya sayısal kitabımızdan, matematik kısmından Tonguç Evren benim cebirsel ifadelerle alakalı sayfa elli altıdan elli dokuza kadar yapabilirsin. Bunları tekrar edersen süper bir şekilde zaten konuyu net bir şekilde kafanda oturtmuş olursun. Hadi bakalım o zaman dersimiz başlasın. En az bir, bak burada bazı tanımlar yapacağım. Sen böyle birazcık hoşuna, hoşuna gitmeyecek ama değişken ve işlem içeren ifadelere biz de cebirsel ifade diyoruz. Ne demek Tonguç değişken sence?
I don't understand.
Harika, süper. Error verdi beynin. Tebrik ediyorum seni. Bak evladım, değişken dediğimiz şey değişebilir.
Fatal error.
Bu kadar basit. Anladık mı?
Çok net anladım.
Hayır, <laughs> saçma şaka yapıyorum tabii. Bak X olabilir, Y olabilir, A olabilir, B olabilir, yumuşak G olabilir. Böyle harflerle gösterilen şeylere biz değişken diyoruz. Tonguç ben sana X desem.
Efendim hocam.
Bak hayır şunu X desem, X eşittir bir desem, X kaç olmuş?
Bir oldu.
Süper. X eşittir iki desem ne oldu?
İki oldu.
X değişti mi?
Değişti.
E, X eşittir yüz desem ne oldu?
Tamam yine değişti.
O zaman sonuçta X değişebilir. O yüzden biz X'e değişken diyoruz. Peki, peki sen şunu beş desem.
Değişmeyen tek şey değişimdir. Beş beştir.
beş beştir.
Beş beştir.
beş beştir. Çok güzel bir laf söyledin gerçekten. beş altı olmaz. beş eşittir altı yazabilir miyim?
Olmaz.
Yazamam. Dolayısıyla buna sabit, buna sabit.
Görünmez bir bir vardır. Olsun gene beş olur.
Yani şu x artı beşteki terime sabit terim diyoruz Tonguç Öğren beşe. Ama şu zımbırtıya ise biz değişken adını veriyoruz. Bu acayip önemli bir yer diyoruz. O zaman cebirsel ifadeleri anlamak istiyorsan bir değişken olması gerekiyor. Bir de işlem olması gerekiyor. Artı olur, çarpı olur, bölme olur, eksi olur.
Eksi?
Her şey olur.
Eksi olur mu?
Çok, çok güzel.
İyi bak.
Tebrik ediyorum seni. Gerçekten çok zekisin. Geldik biz birazcık da matematiksel, matematikçeyi, bak matematikçeyi burada aslında matematiksel cümleleri cebirsel ifade olarak yazma dediğimiz şey matematikçe dediğimiz bir dil var. Bunu biliyor musun evladım sen?
Siz kaç dil biliyorsunuz hocam?
Ben üç dil biliyorum. Türkçe, matematikçe, İngilizce biliyorum.
Wow.
Aynen, matematikçeyi Türkçe'ye çevirmeyi de biliyorum. Mesela Tonguç evladım benim. Ee, e, mesela şöyle desek. E, mesela desek ki I want water desek. Ne demek bu?
Ben su istiyorum.
Harika. Bak İngilizce Türkçe'ye çevirelim. Şimdi matematikçeyi Türkçe'ye çevirelim Tonguç Hocam.
Çevirelim.
Veya Türkçeyi matematikçeye çevirelim. Türkçeyi matematikçeye çevirelim. Matematikçe diyelim. Şimdi mesela Türkçe bir ifade. Ali'nin yaşının beş fazlası. Hadi gel seninle matematiğini yazalım bunun.
Ali'nin yaşına ne diyelim Tonguç biliyor musun? X diyelim. Bilmiyoruz ki Ali'nin Ali'nin yaşı biliyor musun?
Bana ne? Bana ne?
Ali'nin yaşı biliyor musun?
Bana ne?
Hayır bilmiyorsun. O yüzden X diyorsun.
Ali'nin yaşı sorulmaz.
Ali'nin yaşı değişebilir.
Kafam karıştı.
<laughs> Ali'nin yaşının beş fazlası. O zaman X'in beş fazlasını artı beş diye gösteririm. Bu kadar basit işte. Tonguç'un harçlığının yedi T L eksiği. Tonguç'un harçlığına ne diyelim biz? A diyelim bu sefer de. A'nın yedi T L eksiği diyor mu? Demiyor mu evladım burada?
Evet.
O zaman eksi diyorum işte bu kadar. Mesela sepetteki yumurta sayısının üç katı. Sepette, sep-, sepetteki yumurta sayısı kaç olsun Tonguç evladım sence?
Sekiz.
Hayır bilmiyoruz. Hayır bilmiyoruz ya onu.
Ha.
Mesela buna diyelim ki e, Y olsun.
Y. Yumurtanın Y'si sonuçta.
O zaman üç katı üç Y'dir. İşte bu kadar. Çünkü üç Y demek aslında üç çarpı Y demek. Görünmez bir çarpı vardır. Bunu unutmayalım. Bir sayının iki katının beş eksiği. Ha, bir sayının iki katı. Bir sayıyı biliyor musun? Bilmiyorsun.
Bilmiyorum.
İki katını al bakayım ilk başta. iki x. Aynı burada demin yaptığım gibi. beş eksiği de eksi beş bitti bu kadar. iki x eksi beş. Bak sen Türkçeyi artık matematikçe diline çevirebilecek kapasiteye sahipsin. Bravo diyorum sana. Değişkenin önündeki çarpım olarak yazılan sayıya biz Tonguç evladım benim katsayı diyoruz. Sana bir örnek vermek istiyorum. Mesela şuradaki katsayı nedir?
Y.
Hayır, değişkenin önündeki sayı yani üç.
üç.
Mesela buradaki katsayı nedir Tonguç evladım?
iki.
Mükemmel zekisi okuyabildiğimiz sayıya katsayı diyoruz. Bravo diyorum sana. Cebirsel ifadeyi yazıp istenen değer için sonucunu bulalım seninle beraber. Gel bakalım.
Bulalım.
Tonguç'un parası X lirası olan Tongül'ün parasının iki katından on T L eksiktir. O zaman biz Tonguç'un parasının cebirsel ifadesini bir yazalım seninle beraber. Bak X lirası olan Tongül'ün parasının iki katından yani iki x'ten on T L eksik. O zaman iki x eksi on diyorum. Tonguç'un parasının cebirsel ifadesi iki x eksi on. Ne yaptık? Matematikçe, Türkçeyi matematikçeye çevirdik. Şimdi de x eşittir sekiz için Tonguç'un parası kaç T L olur diyor. Bak Tonguç'un parasına dikkat etti mi Tonguç'um?
Evet.
X'li bir para var burada. Ben biliyor muyum x'i?
Hayır.
E, o zaman x kaçtır acaba diye sorduğum zaman adam bana demiş x sekizdir kardeşim demiş.
Ha.
Değiştirme bunu demiş. Devam değişkense değiştir. Bak ben verdim değerini demiş. O zaman bak burada görünmez bir ne vardır dersek bak dikkat.
X vardır.
Hayır görünmez bir iki ile x arasında çarpı vardır Tonguç evladım benim. Dolayısıyla ben bu ifadeyi aynen yazıyorum. iki ama bu x'i böyle böyle kesikli yazıyorum. Ee, burada çarpı var tabii. Eksi on yazdım mı?
Evet.
X kaçtı?
Sekiz.
Mükemmel. O zaman x yerine sekiz yazarım. Bitti bu kadar. Burada aradaki görünmez çarpı. iki çarpı sekiz on altı. on altı eksi ondan da altı T L parası varmış. Gel fakirim gerçekten de. Gerçekten.
Tongül bile benden daha fazla paraya sahip ya.
Ne yapmış bu adam ya gerçekten. Ama neyse yapacak bir şey yok.
Tongül'ün parası benden fazla.
Geldik cebirsel ifadeleri modellemeye. Tonguç'um, cebirsel ifade modellemede bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Terimler, katsayılar ve benzer terimleri öğreneceğiz. Terimler dediğimiz şey aslında şu. Her bak şöyle bir cebirsel ifade var. Görebiliyor musun Tonguç Hocam?
Evet, görebiliyorum.
Süper. Bu e, cebirsel ifadede dikkat edersek artı ve eksi arasında kalan şeylere veya artı ve artı arasında kalan şeylere, yani işlemler arasında kalan şeylere biz terim diyoruz. Mesela şu bir terimdir Tonguç'um. Şu da bir terimdir. Ama bu da bir terimdir. Baş terim. Bu da terimdir. Bu da son terim. Dolayısıyla buradaki terimlere yazayım. üç x Ondan sonra iki y, sonra x, sonra iki. Bunlar terimlerdir. Peki bunun katsayıları neler biliyor musun evladım?
Bilmiyorum.
Katsayıları hemen söylemek istiyorum. Terimlerin başındaki bildiğimiz sayı. Yani buradaki üç bir katsayıdır. Buradaki iki bir katsayıdır. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok gibi gözüküyor değil mi? Bunun başında ne?
Görünmez bir hiç vardır.
Görünmez bir mükemmel zeki.
Bir vardır.
O zaman bir de bir katsayı. Burada abi iki yazıyor, başka bir şey yazmıyor ki.
Yani.
Bu da kendisidir katsayı olarak. Yani bir şey yazmıyorsa gördüğümüz, okuduğumuz sayıya e, katsayı diyoruz aslında. Bak burada da aslında görünmez bir bir var ya. Bak üç, iki, bir, iki bunlar aslında ben de görebilecek, görebilecek hale geleceğim ileride. Benzer terim dediğimiz şey ise aslında birbirleriyle toplanabilen, çıkarabilen e, terimlere biz benzer terim. Ya bir değişkenin aynı ya da farklı katsayılara sahip terimlerine biz benzer terim diyoruz. Mesela x'in benzer terimi iki x ile beş x benzer terimdir Tonguç öğrenmem. Mesela e, dört öküz ile hayır sana bilmiyorum.
Efendim hocam.
dört öküz ile beş öküz benzer terimdir. Çünkü ökü, hayır topladığımız zaman ne olur?
Hepsi aynı çiftlikte.
dokuz öküz olur. Bak bunları toplayabiliyoruz.
Aa.
Ama dört öküz ile e, e, beş sığır.
Şimdi daha iyi anladım hocam.
E, Tonguç sen hayır olmaz.
Olmaz. Sığır farklı.
Bunları toplayabilir miyiz? Hayır toplayabiliriz. Bunlar nedir? dört öküz artı beş sığırdır. Yapacak bir şey yok.
Olmaz.
Dolayısıyla ne diyoruz? dört öküz beş sığır toplanamaz. Benzer terim değildir. Aynen bravo diyorum sana. dört öküz beş öküz toplanabilir. Ben. O yüzden aynı mantıkta X'lere öküz diyelim seninle Tonguç Evren Bey'im. Y'lere de manda diyelim.
Neden bana baktınız hocam?
Hayır hayır. Bak burada benzer terimler. üç tane öküzle bir tane öküz toplanabilir. Dolayısıyla üç x ile x benzer terimdir diyoruz Tonguç evladım benim. Dolayısıyla burada başka benzer terim yok. Y ile iki toplanamaz ki, öyle bir şey yok. Bunlar bu sığırdır, bu danadır, toplanamaz diyoruz. Bir de modelleme ile alakalı problemler var. Mesela bir havuzdaki suyun önce bir bölü üçü sonra A bölü üçü boşaltılmıştır. Havuzdan boşaltılan, boşaltılan suyun cebirsel ifade olarak modelleyelim demiş. Hemen yapalım. İlk başta bir bölü üçünü boşaltıyoruz. Sonra A bölü üçünü boşaltıyoruz. Toplam boşalttığımız şey aslında artı toplamayla bulunur. İşte bu kadar. Şimdi yaptığımız zaman baktık ki paydaları aynı. Üstler toplanır. bir artı A bölü üç, işte bu e, cebirsel ifade olarak modellenmiş halidir diyoruz Tonguç evladım benim. Yani ben cebirsel ifadelerde e, dikkat ettiysen A bölü üçü boşaltılmıştır diyor ya. İşte bir bölü üç ile A bölü üç topladığım zaman bir artı A bölü üçü boşaltılmıştır. Aslında bu boşaltılan sudur. Çok garip değil mi? Boşaltılan su nedir Tonguç'um? bir artı A bölü üçtür hocam. Dediğin zaman bile garip geliyor.
Saçmalık, saçmalık.
Ama işte bu cebirsel ifadeler. Artık sayılarla konuşmayacağız. Artık harflerle konuşacağız. Şimdi alışman gerekiyor. Yani sana şöyle bir ifade geldiği zaman iki x üzeri üç artı beş y eksi e, pi artı e'nin karesi e, karekök içerisinde bölü e, sekiz x e, küp y kare z Üzeri beş gibi bir ifade. Ya bu ne demeyeceksin? Çünkü artık diyeceksin sen, artık ben harflere alışığım.
What is this?
Beni korkutamazsınız.
Ben artık tırlattım.
Ben beni korkutamazsınız diyeceksin ve yapabileceksin bu soruları. Hiç merak etme. O zaman ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla. Hadi bakalım şimdiden başarılar.